Uzun vadeli portföylerde yer alan hisselerden bir tanesi İş C, İş Bankası C hisse senedi iki bin yirmi beş temettü kararını açıkladı. iki bin yirmi üç on iki ayda İş Bankası yetmiş iki milyar iki yüz elli üç milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda kırk beş buçuk milyara düştü. yüzde otuz yedilik bir karlılıkta düşüş var İş C'de, İş Bankası'nda. İş C iki bin yirmi beş yılında yirmi sekiz Mart tarihli brüt hisse başına on sekiz kuruş, net on beş kuruş, on beş nokta dört kuruşluk nakit ödeme yapacak. yirmi sekiz Mart tarihli brüt hisse başına on sekiz kuruş, net on beş nokta dört kuruşluk ödeme var. Son bir haftada İş C hisseleri yüzde on nokta seksen üç arttı. Son bir ayda yüzde on altı nokta on dokuzluk bir kar var. İş C hisselerinde bir değer artışı var. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze dört Mart'a kadar da yüzde on yedi nokta on üçlük bir değer artışı var. Ee, bu yukarı yönlü hareket iki bin yirmi beşin başından beri devam ediyor. İş C'de son altı ayda yüzde on altı nokta sıfır ikilik bir artış, son bir yılda yüzde elli bir nokta doksan ikilik bir artış var. Son beş yılda ise yüzde bin beş yüz seksen yedilik bir artış var. İş C yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihli hisse başına net on beş nokta dört kuruş ödeme gerçekleştirecek.